Buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yenge ben ziyaretinize hiç gelemedim. Kusura bakma.
Estağfurullah, ne kusuru.
Buraya da Yılmaz'ın bir emanetini vermek için geldim. Yılmaz bunu size vermemi istemişti. Ama ben cesaret edip karşınıza çıkamadım.
Olsun, şimdi verdin ya.
Yok, ondan değil. Yenge ben Yılmaz'ı kurtaramadım. O vakit sözünü dinlemiş olsaydım şimdi o yaşıyor olurdu.
Onu sen öldürmedin. Senin hatan değil. Artık bırak bu vicdan azabını.
Beni affedebilecek misin yenge?
Ne kusurunu gördüm ki affedeyim. Bütün arkadaşların nasıl cansiperhane dövüştüğünü anlattı Yılmaz için. Kaderde ne yazıldıysa o olur. Üzme artık kendini. Barış, oğlum ne oldu sana?
Anne bu adamlar kim? Ya evi satmayacağız. Düşün yakamızdan artık ya.
Tamam delikanlı tamam, sakin ol. Onun için gelmedik.
Oğlum tanımadın mı? Biz rahmetli babanın arkadaşıyız.
Tahir amcanı tanımadın mı oğlum? Hani sen küçükken çikolata getirirdi hep sana.
Tahir amca.
Kusura bakma. Ya o it herifin adamları zannettim sizi.
İt herif hayırdır yenge?
Başımıza bela olan adamı söylüyor. Hıdır'ı.
Hıdır mı?